altmış bir saat ekranlarından herkese merhabalar. Trabzonspor Bodrumspor karşılaşması öncesi canlı yayın ile sizlerle birlikteyiz. Yanımda konum spor müdürümüz Hasan Tuncel var. Öncelikle bugün e, Volkan Konak cenaze töreninde mahşeri bir kalabalık vardı ve biz de oradaydık canlı yayınımızla birlikte. E, Trabzonspor'dan da üst düzey bir katılım sağlandı. Yeniden mekan cennet olsun diyoruz. Evet Hasan Bey, neler söylersiniz? Yorumlarınızı alalım.
Evet, bugün çok yoğun bir temponun içerisine girdik. Biz basın mensubu olarak da Göztepe maçıyla başlayan bir süreç, ardından U on dokuz takımı e, dün de e, Volkan Konak biliyorsunuz vefat etti. Derinden yaraladı. Biz de takip ettik Maçka'dan. Maçka'daydık, şimdi geldik biz de. E, mahşeri bir kalabalık vardı, kendisini e, adına yakışır bir şekilde e, uğurlandı. Son yolculuğuna uğurlandı. Köyünde hep söylediği ceviz ağacının altına e, gömüldü. Vasiyeti gerçekleşti. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok değerli bir sanat adamıydı. Fikirleri hep üst düzeydeydi. Farklı bir insandı. Trabzonspor sevdalısıydı. Divan kurulu üyesiydi. E, Trabzonspor'a her anlamda katkı sunmuş birisi. E, şimdi yeni yeni çıkıyor ama bu biliniyordu. Her zaman kombinesini alır. E, öğrenciler için kombineler alan birisiydi. Öğrenci okutan birisiydi. Ayrıca Trabzonspor'un iki bin on bir yılında uğradığı skandalda da çok önemli roller oynamış. O dönemki e, şike protestolarına katılmış, destek vermişti bir sanatçı olarak. E, hep Trabzonspor'un da yanındaydı. Şu anda da içeride de zaten geldiğimiz andan itibaren şarkıları çalıyor. E, biz de sabahtan beri onu anlıyoruz. Tekrar kendisine Allah'tan rahmet diliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Ben e, Trabzonspor'un ilk on birini aktararak başlayayım. Uğurcan, Serdar, Okay, Mustafa, Maliero, Mendy, Lundstram, Zubkov, Sikan, Visca, Banza. Evet, Fatih Tekke'nin bugünkü ilk on bir tercih üzerinden bizi nasıl bir karşılaşma bekler?
Yani e, Göztepe maçıyla başlayan eksiklerin olduğu bir Trabzonspor vardı. Burada e, Simon Banza'nın yokluğu Trabzonspor'u çok etkilemişti ama e, herkes maçın skoruna bakarak biraz tabii kızdı. Ama Trabzonspor böyle gidecek. Çünkü bir değişim, bir kabuk değiştirme sürecine girdi. Aynı oyuncuları var. Bu oyuncuların da değiştirme imkanı da yok. E, U on dokuz takımı farklı bir serüvenin içine girdiği için buradan oyuncu katmak da artık zor bir duruma düştü. Elindeki oyuncularla en iyi on biri çıkarmanın derdinde Fatih Tekke. Karşılaşmanın ilk yarısı üzerinde söylüyorum. Trabzonspor e, Göztepe maçında ilk yarıda baskın bir oyun oynamıştı. Her ne kadar penaltıdan kalesinde gol görse de e, Bir birden sonra yine Zubkov'la buldu. Öncesinde buldu. Mustafa'nın kaçırdığı pozisyon vardı. Bu ritmi devam ettirebilmek önemliydi. İkinci yarıda oyuna giren oyunculardan ciddi bir katkı alamadı. O, o beklediğimiz coşkulu tempolu Trabzonspor yoktu. Milli dönüşlerde Trabzonspor her zaman sorun yaşıyor. Yine yaşadı. E şimdi e, daha moralli diyebiliriz Trabzonspor için. E yine bu çünkü çok kritik bir mücadele Bodrumspor mücadelesi bence. Sezonun en önemli maçı. E, Bodrumspor'da son haftalarda Jose Moraes ile birlikte ciddi bir çıkış içerisine girmiş durumda ve seri şekilde kazanıyor. En son kaybettiler ama e, kendi denk takımlara karşı çok iyi mücadeleler ortaya koyuyorlar. E, hücumda etkililer, savunmada da güçlüler. Taktiğe bağlı bir takımla Trabzonspor oynayacak. Fatih Tekke'ye de baktığımız zaman Fatih Tekke de rakibe göre analiz yapabilen bir teknik adam. E, şu anki çıkardığı oyuncu grubuna baktığım zaman Ozan Tufan'ı yedeklerde görüyorum. Ee, Ozan Fatih Tekke'nin gelişiyle birlikte sürekli on birde yer alan bir oyuncuydu. Demek ki az bir performans düşüklüğü olsa bile Fatih Tekke artık burada bir e, kesik yapabiliyor. E, hak edene formayı vermeyi tercih ediyor. Bugün hücumsal anlamda daha e, ofansif bir kadro görüyoruz Trabzonspor'da. Savic'in yedeklerde olması güzel. Bunun e, anlamı Savic'in Fenerbahçe maçına yetişeceği anlamıdır. Çünkü muhtemelen ikinci yarının altmış yetmişlerinde bir otuz dakika Savic'ten e, bir performans bekliyoruz. Bugün oynamasını bekliyoruz. Çünkü onun oynaması Fenerbahçe maçında Trabzonspor'un elini kuvvetlendirecek. Çünkü ligin kaderini belirleyecek karşılaşma Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması olacak. E, bugün aslında sadece Savic üzerinde değil, ben Tim e, Jabol Folcarelli'nin de kullanılmasını bekliyorum. Çünkü uzun süredir yedeklerde ve e, forma şansı bulmakta çok zorlanıyor. Onun da artık denenme zamanı geldi. Muhtemelen Fatih Hoca onu da bence ikinci yarıda e, oyuna dahil edecektir. E, kısıtlı bir kadro diyebiliriz aslında. Her ne kadar geniş görünse de, çünkü Tony Nwakaeme'si yok Trabzonspor'un, herkes onun durumunu merak ediyor. Bireysel olarak çalışmalarına devam ediyor Nwakaeme. Fenerbahçe maçı öncesi gün gün durumu takip edilecek ve kadroya eklenip eklenmeyeceğine karar verilecek. Fatih Tek, e, özür diliyorum, Tony Nwakaeme'nin e tabi burada Fatih Tekke'nin de vereceği karar önemli. Bu maçın artık yani derler ya, lamıcımı yok. Artık e, sözlü icraat vakti. Trabzonspor'un kesinlikle kazanması gereken bir maç. Çünkü Avrupa'ya açılan kapı Türkiye Kupası. Bunu Trabzonspor Kulübü'nün bugün adına yakışır bir şekilde e, ağırlığını da bilerek oynayıp kazanması gerekiyor sevgili Melisa. Bunun için de elindeki oyunculara baktığım zaman hücumda Vuş, Visca, Zubkov, e, Sikan, bunlar hepsi önemli silahlar ve Simon Banza da geri döndü. Göztepe maçında da çok aramıştık Simon Banza'yı. E, o da geri döndü.
Küçük kardeşimize de istersen sor bir soru.
Benim de diyeceğim var.
Söyle.
Neler söylemek istersin?
Ee, bence Bodrumspor iyi bir takım bana göre. Ee, çeyrek finaldeyiz. Bu maçta yenilirsek e, bütün taraftarlar e, istifa edebilir, üzülebilir, moralleri bozulabilir. E, takımın da morali bozulursa e, gelecek maçlarda iyi performans gösteremeyeceğimiz için bu maçı ben, bana göre yenmeliyiz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Bana bak, kim atar bugünkü golleri? Trabzonspor'da en beğendiğin oyuncular kimler mesela?
Bence e, Banza çok iyi bir futbolcu.
Hı hı.
E, gol krallığında ikinci sırada. E, Çam atar bence. E, Zubkov atar. Bir de Zubkov, Zubkov.
O zaman farklı kazanır o zaman Trabzonspor sana göre.
Evet, üç sıfır kazanır bence en az.
Peki sana bir şey sorayım. Trabzonspor teknik direktörünü tanıyor musun?
Tanıyorum. Fatih Tekke, ben ona buluşmaya gideceğim zaten.
Çok seviyorsun değil mi?
Evet. Fatih Tekke gerçek Trabzonsporlu ve e, çok iyi bir teknik direktör, takdir ediyorum ona.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Küçük kardeşimiz de artık e, her şeyin farkında. O da bu karşılaşmanın bir final niteliğinde olduğunu ifade ediyor. Ve dolayısıyla da bu karşılaşmanın sonucuna göre de tepki olacaktır. Sevgili Melisa, bundan kaçış yok. Ee, hani dileriz bu durum yaşanmaz. Trabzonspor bir üst tura çıkıp artık o Avrupa'ya da e, açılan kapıyı da en, e, en güzel şekilde değerlendirmiş olur.
Peki, teşekkür ediyorum yorumlarınız için. altmış bir saat ekranlarından aktaracaklarımız bu kadar. Karşılaşma sonrasında canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.